Biraz güler misin lütfen? Bu fotoğraf yarın gazetelere basılacak. Sence başlığı ne olacak? Vikrant Suryavanşi'nin yeni nişanlısı bu durumdan hiç memnun değil mi desinler? Bunu istemeyiz. O yüzden gülümse.
Hanımefendi, onun en çok hangi özelliğini beğeniyorsunuz?
A, ne diyebilirim ki? O çok farklı biri. Çok değişik. Partiler, davetler, gösteriş, birinci sınıf. Halbuki ben çok basit biriyim. Ben lüks meraklısı değilim. Biri bana yol kenarından bir çift küpe aldığında çok mutlu olurum.
Müsaadenizle. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tebrikler Vikrant. Bugün dans etmen gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Ne dersiniz çocuklar?
Evet.
Evet, tabii.
Evet tabii. Hadi Vikrant,
Hadi.
Hadi Vikrant.
hadi.
Bu dansı bana lütfeder misin?
Oh, vay canına. Çok güzeldi. Vikrant'ın çok iyi bir koca olacağına eminim ben, eminim. Yemek harikaydı.
Doğru söylüyorsun. Ama benim istediğim olmadı. Orada Şila için iyi bir koca adayı bulamadım.
Anne.
Ama bu kız büyük bir balık yakaladı. O masum gibi görünen oyuncu, Rohan'ın annesi.
Hadi anne, yeter bu kadar. Yemin ederim ki bundan daha güzel bir nişan töreni görmemiştim. Nişan böyleyse düğün nasıl olacak merak ediyorum.
Evet gerçekten. Abi, düğün ne zaman? Umarım çabuk olur. Ben de birkaç gün orada kalırım. Düğün ne zaman? Söylesene.
Öğrendiğim zaman söylerim.
Hey, abime bir anda ne oldu böyle?
Nişanı boyunca bir tek onun suratı asıktı. Kim bilir yine ne sorunu var. Kız nişanlandı ve yakında da evlenecek. Sonra da Divya benim gelinim olacak.
Haklısın. Dün dükkanda da çok keyifsizdi.
Raj! Ne oldu? Neden keyfin kaçtı?
Yok öyle bir şey. Ben iyiyim.
O zaman gözlerimin içine bak ve bir şey olmadığını söyle.
İyiyim dedim ya sana. Çok iyiyim.
Yatmak için kıyafet mi arıyorsun? Sen bulamazsın, çekil ben vereyim. Bana neden öyle bakıyorsun?
Boş ver şey. Ben bunlarla yatarım.
Senin neyin var Raj?
Bu bir tesadüf müydü yoksa Sarita'nın bana cevabı mı?
Ben çok basit biriyim. Lüks meraklısı değilim. Biri bana yol kenarından bir çift küpe aldığı zaman da çok mutlu olurum.
Ne istiyorsun Raj? Sen Sarita'nın yeniden evlenmesini istemedin mi? Yeniden hayata başlamasını istedin. Senden daha iyi biriyle olsun istedin. Bunu istedin işte. Neden böyle hissediyorum peki? Nedir bu? Ne olduğunu hiç anlayamıyorum. Anlayamıyorum, hayır. Sarita'yla konuş Raj. O her şeyi senden daha iyi biliyor. Bana niye böyle hissettiğimi söyleyebilir. Hatta beni anlar bile. En iyisi ufaklıkla konuşmak. Sarita hala beni düşünüyor. En güzel pijamalarımı hazırlamış. Deli. Seninle yarın sabah konuşacağız.
Sarita, çabuk ol, konuşmak istiyorum hadi.
Tamam Raj, iki dakikaya geliyorum.
Neden bu kadar uzun sürüyor?
Affedersin, geç kaldım çünkü saçımı yıkamam gerekti. Sizin böyle bir derdiniz yok tabii.
Hiç sorun değil. Ben bir şey söylemek...
Önce sen söyle bana. Dün gece uyuyakaldığımda niye uyandırmadın beni? Neden benim yer yatağımda yattın?
Ne olacak? Sen her gün yerde yatıyorsun. Ne fark eder? Bir gün de ben yatayım işte.
Alışkanlıklarımı değiştirme yoksa seni çok özlerim.
Sarita, sana bir şey söylemek istiyorum.
Çay mı? Hemen getiriyorum.
Hayır, çay istemiyorum.
Kahve?
Hayır, sen sadece burada kal.
Raj, bugün ne oldu sana?
Bugün değil, dün ve son birkaç gün bana bir şeyler oldu Sarita. Ve sanırım bunu sadece sen anlar ve bana anlatabilirsin.
Söyle, ne oldu?
Yenge! Yenge bil bakalım kim geldi? Abi geldi.
Abi mi?
Evet.
Babası da yanında mı?
Evet tabii ki o da gelmiş. Hemen hazırlan ve gel. Acele et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.